Selam arkadaşlar, F C Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ve Fransa Lig birde beklenen oldu. Lille şampiyonluğa ulaştı. Başta temsilcilerimiz olmak üzere tüm camiayı, tüm kulübü kutluyorum. Lille'in aslında ben sizlere bu şampiyonluğunun bir tesadüf olmadığını, bunların iki bin on yedi yılından itibaren basamak basamak üst üste koyarak bu şampiyonluğa ulaştıklarını ve bu başarının da devamının geleceğini anlatacağım. İşte Lille'in başarı sırrı. Lille'in başarı sırrı iki bin on yedi yılında dediğim gibi Gerard Lopez adlı yatırımcı tarafından aslında ilk olarak başlıyor. Gerard Lopez Lille'in yüzde doksan beşlik hissesini satın alıyor. Zaten o sürece kadar Fransa'da Paris Saint-Germain, Monaco, Toulouse, Nice, Bordo gibi takımlar satın al- alınmış durumdaydı. E, Gerard Lopez neden Fransa'ya yatırım yapıyor? Onu da sizlere açıklayayım. Serie A gibi, Premier Lig gibi ülkelerde kulüpleri satın almak, kulüplere yatırım yapmak bir hayli maliyetli. Aynı zamanda Fransa'da adeta Serie A gibi, Premier Lig gibi Avrupa arenasına, Şampiyonlar Ligi'ne fazlasıyla takım gönderebiliyordu. Dolayısıyla Avrupa arenasından da ciddi gelirleri söz konusuydu. Aynı zamanda da yıldan yıla artan bir yayın gelirleri de mevcuttu. Bu yayın gelirleri de bir hayli kasayı dolduruyordu. Dolayısıyla Gerard Lopez için Lille'i satın almak biçilmez kaftandı. iki bin on yedide Lille'i satın aldıktan sonra yüzde doksan beşlik hissesini C E O olarak Marc Inglo'yu getiriyor. Marc Inglo iki bin on üç yılında Barcelona'yı Barcelona yapan Guardiola'lı efsanevi Barcelona kadrosunun oluşumunda katkıda bulunan bir kişi. Hem finansal anlamda hem sportif anlamda takımın büyük ölçüde kalkınmasını sağlayan bir yöneticiydi. İlk olarak hamlesini bu şekilde gerçekleştiriyor. İkinci hamlesini ise sportif direktörlüğe Lucas Campos'u getiriyor. Lucas Campos adeta sihirli bir adam. Çünkü dokunduğu her takımda mucizeler yaratıyor. İlk olarak Lucas Campos aslında kariyerine Mourinho'lu Real Madrid'de e, deneyim kazanarak yön veriyor. Asıl sükseyi, asıl patlamayı ise Monaco'da yapıyor. Monaco'yu şampiyon yapan takımda aynı zamanda o sene Şampiyonlar Ligi'nde de yarı final görmüştü o takım. Oyuncuların tamamını getiren kişi Lucas Campos oluyor. Bu başarıdan sonra altı tane oyuncuyu tam iki yüz elli üç milyon pound karla satışını gerçekleştiriyor. Takıma Lucas Campos'u getirdikten sonra teknik direktörlüğe Bielsa'yı getiriyorlar. Ancak iki bin on yedi yılında tüm bu yatırımlar hemen anında meyvesini vermiyor. Bielsa ile tam bir puanla ligde düşmekten kurtuluyorlar. Dolayısıyla Lucas Campos tekrar sonra ipleri eline alıyor. İlk olarak transferde Jose Fonte, Lao, Jonathan Bamba ve İkone'yi getiriyor. Aynı zamanda da büyük bir risk içeren P T T'den Zeki Çelik'i alıyor. Ancak bu risk daha sonrasında vazgeçilmez bir sağ bek haline dönüşüyor. Ve bu takım daha sonrasında bir sene sonra ligi ikinci bitirerek Şampiyonlar Ligi vizesi alıyor. Böylelikle hem kulübün bir başarı getirmiş oluyor hem de aynı zamanda da bir gelir anlamında da bütçesine katkı sağlamış oluyor.
Bedavaya alınan Leao'yu yirmi iki milyona Milan'a satıyor ve ciddi bir satış karı elde ediyor. Elde etmiş ettiği satışı yirmi iki milyona Osimhen'i satın alarak aynı zamanda da kadrosunu yine David ile güçlendirerek yatırımın daha kapısını aralıyor. Daha sonrasında tam bir sene sonra Osimhen'i ise yetmiş milyon euroya Napoli'ye satıyor. Ve dolayısıyla Lille'in artık kasası gitgide büyüyüp sportif başarıları da artmaya başlıyor. Hem finansal hem de sportif anlamda yavaş yavaş Lille kendini göstermeye başlıyor. Hücum hattındaki genç jenerasyonu daha sonrasında bir lider, bir abiyle taçlandırmak isteyip Burak Yılmaz'ı, hatta Lille ve Fransa'nın şu anda tabiriyle Kral Burak Yılmaz'ı Lille'e getiriyorlar. Lille'de aynı zamanda bir sene öncesinde Yusuf Yazıcı'ya ciddi bir yatırım yapılıyor. Yusuf Yazıcı e, ligin ikinci döneminde özellikle ciddi bir sakatlık geçiriyor. Ancak daha sonrasında Burak'la beraber takımın şu anda vazgeçilmezlerinden bir tanesi haline dönüşüyor. Tüm bunları yaparken
Bursaspor'a destek olabilirsin.
hoca tercihleri nasıl oluyor? Hoca tercihleri Christophe Galtier oluyor. Christophe Galtier iki bin dokuz yılında aslında Saint-Étienne'i başına geçiyor. Saint-Étienne o süreçte düşme potasından bir puanla yine kurtulan bir takım oluyor. İlerleyen süreçlerde de Saint-Étienne'i artık ilk ona ve yavaş yavaş ilk beşe sokmaya başarıyor. Saint-Étienne'de en büyük başarıyı ligi dördüncü bitirerek yapıyor ve daha sonrasında da Saint-Étienne'in uzun yıllar ilk sekiz içerisinde yer almasını sağlıyor. Bu süreçte tabii aynı zamanda genç oyuncuların da parlamasına ve yıldız haline dönüşmesine büyük katkı sağlıyor. Bu oyuncular da şu anda Chelsea'de oynayan Kurt Zouma, Arsenal'de görev, görev yapan Aubameyang, e, şu anda Marsilya'nın ciddi bir silahı olan Dimitri Payet, bu tarz oyuncuları adeta elinde parlatıyor diyebiliriz. Artık Lille için teknik direktörlük biçilmez kaftan oluyor Christophe Galtier için ve Galtier daha sonrasında Lille'in başına geçip e, sihirli dokunuşlarını yapıyor. Bu sihirli dokunuşlardan bir tanesi ülkemizde aslında ofansif orta saha yönüyle bildiğimiz Yusuf Yazıcı'yı çoğu zaman forvet hattında değerlendirip ondan adeta skorer anlamda bir katkı buluyor. Grup aşamalarını, Avrupa Ligi grup aşamalarında gol krallığına kadar yükseltiyor Yusuf Yazıcı'yı. E, ligde de Burak Yılmaz ve Zeki Çelik'in katkılarıyla adeta bir fırtına haline dönüşüyor Lille. Bu sezon ligde şu ana kadar oynanan otuz altı maç sonunda Zeki Çelik dört gol iki asist, Burak Yılmaz on yedi gol beş asist ve Yusuf Yazıcı da on dört gol beş asistlik bir katkı sağlıyor. Adeta bu üçlü vazgeçilmez kilit oyuncuları haline dönüşüyor Lille'in. Bu yatırımlar Türkiye'ye yapılan, Türk oyunculara yapılan bu yatırımlar nereden gerçekleşiyor denilirse İngiltere ve İspanya ligleri Türk oyuncuların, daha doğrusu e, Türkiye'den oyuncu almaya sıcak bakmıyor ve yatırım olarak görmüyorlar. Başta Lucas Campos olmak üzere Lille heyeti Türk oyuncuların hem maliyetinin düşük olduğunu hem de potansiyellerinin çok yüksek olduğunu keşfediyor ve yavaş yavaş yatırımlarını bu yönde, bu doğrultuda yapmaya başlıyor. Bu sezondan sonra da hatta Listelerinde iki bin iki ve üstü doğumlular için e, şu anda bir liste çalışması yapılıyor. Mutlaka ilerleyen süreçlerde daha fazla oyuncuyu Fransa'da ve Lille'de izliyor olacağız. Lille'in başarısı dediğim gibi hiç kolay kenara atılacak bir başarı değil. Özellikle Perez mükemmel bir akıl oyunuyla öncelikle C E O ve sportif direktörlüğe istenilen kişileri nokta atışları buluyor ve daha sonrasında da teknik direktörü ideal bir teknik direktör ve nokta atışı bir teknik direktörle takımı adeta zafere taşıyor. Ben bu mükemmel dörtlüyü mahşerin dört atlısı artık olarak nitelendireceğim. Lopez, Inglo, Lucas Campos ve Galtier'i, bu dörtlüyü canı gönülden kutluyorum. Bir takım nasıl yönetilir dersini adeta mükemmel bir şekilde işliyorlar. Bu başarı umarım ilerleyen yıllarda Türk takımlarına da örnek olur ve Türk takımları da bu doğrultuda umarım kendilerini geliştirip başarılara yelken açar. Özellikle Burak Yılmaz'ın bu mükemmel skorer katkısı Lille Belediyesi'nde de resmiyete dökülüyor. Şu şekilde: Lille'in yapmış olduğu Kral Burak Yılmaz paylaşımından sonra Lille Belediyesi de Burak Yılmaz eğer gol atmaya, gollerine devam ederse ve Lille'i şampiyonluğa taşırsa bir heykelini yapmayı düşünüyoruz diye bir açıklama yapıyor. Çok gururlandırıcı bir açıklama. Keza aynı zamanda taraftarlar Burak Yılmaz'a hayran. Burak Yılmaz'ın antrenman tesislerine girişlerini adeta coşkuyla karşılıyorlar. Kral Burak diye tezahürat ediyorlar. Ve son olarak bu maçların dört atlısına ayrıca dört Türk atlıyı da eklemek istiyorum. Ee, Zeki Çelik, Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Mustafa Kapı'yı da tebrik ediyorum. Canı gönülden şampiyonluklarını kutluyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.